Merhaba Otomotiv TV izleyicileri ve Ağır Vasıta Dergisi okuyucuları. Bugün Bursa'dan yapıyoruz bu röportajımızı. Şu anda Bursa Ağır Vasıta, hatta DAF'ın Bursa'daki yeni şubesinin açılışındayız ve yanımızda Didem Hanım var.
Evet.
Merhaba Didem Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Bugün burada Bursa'da bir DAF bayisindesiniz ama burası sıradan bir DAF bayisi değil.
Değil.
Burası 2021 yılının seçilen, Türkiye'de seçilen en iyi DAF bayisi ödülünü almış bir bayidesiniz.
Ödüllü bir bayideyiz yani.
Evet ve en büyük showroom'undasınız. Bunun açılışını gururla yapmaktayız. İyi ki varsınız, iyi ki desteğinizi bizden esirgemiyorsunuz.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
OtomotivTV izleyicileri için sizi bir tanıyabilir miyiz birazcık?
Tabii ki ben Koçaslanlar Holding Pazarlama ve İş Geliştirme Direktörüyüm. Yaklaşık bir yıldır otomotiv sektöründeyim. Uzun yıllar farklı sektörlerde yöneticilik yaptım. Ama en ısındığım ve en kendimi bulduğum sektör kesinlikle otomotiv oldu.
Otomotiv çok ciddi bir kişi kazanmış o zaman. Siz çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Büyük bir kazanç olmuş.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet değerli OtomotivTV izleyicileri, aralarda tekrar yayına gireceğiz ve sizlere bu güzel açılıştan değerli görüntüleri paylaşacağız. Çok teşekkür ederiz. Merhaba OtomotivTV izleyicileri ve Ağır Vasıta Dergisi okuyucuları. Bugünkü etkinliğimizde röportajlarımıza devam ediyoruz. Yanımızda Koçaslanlar Holding'in yönetim kurulu üyesi Muhsin Bey var. Merhaba Muhsin Bey, nasılsınız?
Merhaba, öncelikle teşekkür ederim bu güzel organizasyonumuza katıldığınız için. Teşekkür ederim, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
İyi ki varsınız.
Sağ olun, eksik olmayın. O zaman OtomotivTV izleyicileri için kısaca Muhsin Bey'i tanıyabilir miyiz?
Ben 1978 Trabzon doğumluyum. Uludağ Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesinden 99 yılında mezun oldum. Koçaslanlar Holding Yönetim Kurulu üyeliği yapıyorum. Aynı zamanda Bursa İş Dünyası'nın çatı kuruluşu olan Bursa Ticaret Sanayi Odası'nda da 37. Komite Meclis üyesiyim. Aynı zamanda da Bursa Ticaret Sanayi Odası'nın da yönetim kurulu üyesiyim.
Bu kadar çok title'la ne kadar baş edebiliyorsunuz bilemiyorum ama başarılı olduğunuz kesin. Çok teşekkür ederiz öncelikle bu güzel röportaj için.
Ben teşekkür ederim.
O zaman bugünkü etkinlikten de biraz bahsedelim. Bu Bursa Ağır Vasıta, DAF'ın Bursa'daki yeni açılışıyla ilgili.
Evet, biz kesintisiz 15 yıldır Bursa'da Bursa Ağır Vasıta olarak DAF'ın bayiliğini yapmaktayız.
Bu yeni yapmış olduğumuz yatırım da markamıza olan güvenimizi ve müşterilerimize olan hizmeti sağlayabilmek için önemli bir lokasyon, önemli bir karayolu ağının içinde hizmet veren bir kurum. Biz de buradaki hem yerel yönetimler hem kamu nezdindeki tüm paydaşlarımızın bize göstermiş olduğu destek ve ilgiden dolayı herkese ayrıyetten çok teşekkür ediyorum. Burası tabii ki tüm otomotiv camiası için hizmet verecek, başta DAF olmak üzere diğer müşterilerimize de hizmet verebilecek bir lokasyon.
Ha, ne güzel.
Evet, burada tır, kamyon ve ağır trailer konusunda özellikle de DAF'ta yetişmiş elemanlarımız ve bulunabilirlik yedek parça ağımızla beraber tüm müşterilerimize kesintisiz, sorunsuz hizmet vermeyi amaçlıyoruz.
O zaman tekrar hayırlı olsun diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Bildiğim kadarıyla burası aynı zamanda ödüllü bir, bu sene ödül almıştık galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, Bursa Ağır Vasıta DAF'ın dünyadaki hem prestijli satıcı ödülü hem değerli en çok satan bayisi, aynı zamanda müşteri memnuniyeti açısından da dünyada ilk üçte müşteri memnuniyeti açısından da, evet, aynı zamanda DAF'ın uluslararası servis ağı yarışmalarında da hep ilk üçte olan bir servis.
Vay ne kadar gurur verici bir şey bizim için bu. Maşallah, maşallah.
Evet, Bu başarının temelinde yatan en büyük etken ise müşterilerimizin çözüm ortağı olmamız düşüncemizdeki ana hedef, ana kriter. Amacımız onların operasyonel maliyetini düşürmek, onlara daha fayda sağlamak, daha fazla değer katmak. Çünkü biz biliyoruz ve inanıyoruz ki çünkü biz onlara ne kadar fayda ve değer verirsek onlar da bize aynı o şekilde sahipli çıkıyor.
Çok güzel. Gerçekten ben bunların bir kısmını biliyordum. Sizden daha da aydınlanmış oldum. Çok güzel haberler.
Evet.
Gurur duyuyoruz sizlerle her zaman için.
Evet, biz de size çok teşekkür ediyoruz.
Ben bu röportaj için tekrar teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Görüşürüz.
Evet değerli OtomotivTV izleyicileri, Bursa Ağır Vasıta'da Bursa DAF'ın açılışındaydık. Röportajlarımıza devam edeceğiz. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Bursa'daki röportajlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda Lokman KOÇASLAN var. Merhaba Lokman Bey, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim, sağ olun. Sizleri sormalı. Hoş geldiniz öncelikle tesisimizin açılışına.
Hoş bulduk. Gerçekten bayağı güzel oluyor. Çok teşekkür ederiz.
Evet, evet,
Öncelikle bu röportaj için de teşekkür etmek istiyorum.
evet.
O zaman OtomotivTV izleyicileri için Lokman Bey'i biraz tanıyabilir miyiz?
Lokman KOÇASLAN, 1984 doğumluyum. İkinci kuşaktır bu işin içerisindeyiz. Otomotiv ailesinden geldik. Otomotivle alakalı hizmetler sunuyoruz.
Özellikle ağır vasıta sektöründe, değil mi?
Otomobil aslında şöyle, biz aile olarak bugün burada Bursa Ağır Vasıta DAF tesisimizin açılışındayız.
Biraz grubu da tanıyalım aslında. Evet.
Aile olarak Konumuz şu: karayolunda hareket eden, tekeri olan her sektöre hitap etmek istiyoruz ve bunlara hizmet vermek istiyoruz. Bu sektörlere hizmet vermek istiyoruz ve veriyoruz.
Süper. Biraz
Gerek satış anlamında, gerek satış sonrası anlamında, gerek ikinci el anlamında, gerek alım, gerek satım, gerek sigorta ve kasko anlamında, gerek akaryakıt hizmeti anlamında değişik ürünlerle, değişik markalarla hizmet veriyoruz.
ayrıca burası da ödüllü benim bildiğim kadarıyla, değil mi? Bu servis özellikle DAF.
Evet, evet. Yani evet, evet.
Bu sene ödül aldık galiba, değil mi?
Biz Bursa Ağır Vasıta DAF olarak bu yıl yılın en iyi bayisi ödülünü aldık.
Ne kadar güzel.
Evet, gerek tesisimizle, gerek sunduğumuz servis hizmetiyle, gerek sunduğumuz satış imkanlarıyla bu ödülü aldık.
Peki Bursa Ağır Vasıta'yı biraz açabilir miyiz? Daha detaylandırabilir miyiz izleyicilerimize?
Evet, evet. Bursa Ağır Vasıta şirketi özelinde Isuzu bayiliği yapıyor.
Su da var.
Isuzu'nun satış ve satış sonrası hizmetini veriyor. Bursa'da ve Balıkesir'de aşağı yukarı bunun yanında da 3 ayrı noktada da Bursa'nın değişik yerlerinde de servis faaliyeti veriyor. Yine dediğim gibi bunların içerisinde ikinci eli, sigortası, işte bu hizmet ağı, hizmet ağı.
Tabii anladım. Hepsi birbirine beraber bağlı.
Özellikle satış sonrası anlamında mesela şeyde kanadında ana firmanın göstermiş olduğu müşteri memnuniyeti anlamındaki konular bizler için çok önemli. İşte 5S ödülünü almış bir servis olarak orada hizmet veriyoruz. Ki Bursa Ağır Vasıta DAF kısmı biz aslında 2006 yılından beri DAF'ın satış ve satış sonrası hizmetini veriyoruz. Burasını da özellikle seçmemizin sebebi, lokasyon olarak da seçmemizin sebebi hem liman bölgesinin de olması, hem yeni kurulan otomobil fabrikası ve bu anlamdaki yere olması lojistik anlamda, hem yeni yapılan işte otoyolun gelmesi.
Lokasyonu çok iyi galiba, değil mi? Çok ciddi bir lojistik yeri var yani, pozisyonu var.
Çünkü bizim ticari araçta lokasyon çok önemli.
Tabii zaman çok kıymetli.
Alan çok önemli.
Tabii tabii alan önemli.
Geniş araçlar, büyük araçlar, uzun araçlar, dolayısıyla çok rahat girebileceği, çok rahat çıkabileceği ve aşağı yukarı 14 holü olan ve gördüğünüz gibi de geniş bir kapasitede hizmet vereceğiz.
Tebrik ediyoruz. Harika bir yer olmuş. Bu güzel röportaj için ayrıyeten teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet, yani bugünün özelindeki tesis bu olduğu için sadece bununla alakalı bir ilinti.
Bundan sonra devamında inşallah diğerlerini de tanıtmak istiyoruz. OtomotivTV ve Ağır Vasıta Dergisi'nde.
Memnuniyetle, seve seve.
Bu güzel röportaj için tekrar teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, OtomotivTV izleyicileri, Lokman Koçaslan'la beraberdik. Röportajlarımıza devam edeceğiz.
Merhaba OtomotivTv izleyicileri.
Maybe the music is a little loud.
Röportajlarımıza kaldığımız yerden devam ediyorum.
Hmm?
Koçaslan firmasının şu anki açılışında beraberiz. Yanımızda DAF Türkiye'nin Genel Müdürü Mr. Gregor ve
Koç Aslanlar, Yakup Sağlık.
Koçaslanlar CEO'su Yakup Bey'le beraberiz. Bu röportajda kendisi bize yardımcı olacak. Öncelikle çok teşekkür ederiz bu yardımlarınız için.
Elimden geldiğince. Hoş geldiniz.
Kısaca sizi bir tanıyabilir miyiz Mr. Gregor?
Nice to meet you.
Ask you to introduce yourself briefly.
Okay, so I'm, <laughs>
First of all,
Evet.
thank you. I'm Gregor van der Mark. I'm general manager for DAF Trucks Turkey since 2014.
DAF Türkiye'nin genel müdürüyüm. 2014'ten beri.
And yeah, I'm here to start up the business for DAF.
okay.
Burada bu açılış için vesilesiyle buradayım.
Ne kadar yıldır Koçaslanlarla beraber iştirak ediyorsunuz?
How long you have been working with Koç Aslanlar family?
Yeah, I work with Koçaslan already since 2008.
2008'den beri çalışıyorum Koç Aslanlar'la.
And in those days, it was still under Tersan. Tersan was still distributor.
O zamandan beri distribütör olarak Türkiye'deyim ve Koç Aslan'la çalışıyorum.
And now, since 2016, we work together as a dealer and distributor directly with DAF.
2016'dan beri de DAF'ın bayisi olarak devamlı devam etmekte.
Evet, o zaman şöyle devam edelim. Bu güzel alan için, bu yeni yer için de biraz bilgi alabilir miyiz? Nasıl bulmuşlar kendileri, nasıl değerlendirmişler?
He's asking you what is your impression about this new facilities investments?
Well, the most important thing is that a truck needs service, right? So there are three things. That is availability of spare parts, that is good technicians, and that is a premises.
Ağır vasıta servisinde üç önemli faktör vardır diyor. Parça bulunabilirliği, iyi teknisyenler ve servis, iyi teknisyenler ve iyi bir tesis.
Süper. Bir de ben size sormak istiyorum. Şu anki bulunduğumuz alandan biraz bahseder misiniz? 40 tane biraz açılışta bahsettiniz. Birazcık daha detay alabilir miyiz OtomotivTV için burası ile ilgili?
Burası 10 bin metrekare üzerinde bir alana sahip. Bunun yaklaşık 5 metrekaresi kapalı alan.
Aynı anda 40 tane hol var galiba.
40 araca aynı anda hizmet verebilecek kapasitede, evet.
Çok güzel.
Yani kendi alanında önde gelen büyüklükte tesislerden birisi.
Evet.
DAF'ın da şu an için Türkiye'deki en büyük tesisi.
En büyüğü değil mi?
En büyük.
Süper. Peki Mr. Gregor'a şunu sunabilir miyiz? Demin kendisi bahsetti. Yakın zamanda Türkiye pazarı için yeni bir kamyon geleceğinden bahsetti. Biraz onunla ilgili bilgi alabilir miyiz?
We already mentioned on the stage that a new model will be arriving soon to Turkish market. He's asking whether he can get some brief information about this new vehicle.
Yeah, it's a vehicle completely aligned with the new regulations in Europe. So we are going more green, less CO2. So the dimensions of the vehicle will change. And it's a vehicle that makes, let's say, the owner give a smile on his face because of the diesel consumption.
Bu Avrupa'daki en son teknolojilere paralelinde geliştirilen bir aracımız diyor. Araç sahiplerinin yüzünü güldürecek özelliklere sahip diyor.
Çok güzel.
Özellikle yakıt tüketimi açısından diyor son derece ekonomik olacak diyor. Mevcut araca göre diyor, tabii önemli farklılıklar var diyor. Ölçüsel anlamda ve dizayn anlamında da ciddi farklılık ama en önemli özelliği yakıt ekonomisi.
Görünüş de değişiyor.
Şu ana kadarki araçların en iyisi olacak diye zaten birkaç tane verdi.
Çok güzel. Çünkü filolar için çok önemli, doğru mu?
Evet, evet.
Peki. Çok teşekkür ederiz bu güzel röportaj için.
Thank you. You're welcome.
Thank you very much for your this interview.
You're welcome.
Size de çok teşekkür ederiz bize yardımcı olduğunuz için.
Biz teşekkür ederim. Biz de siz anladığınız geldik.
Sağ olun.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Evet değerli OtomotivTV izleyicileri, sizler için hem Ağır Vasıta Dergisi okuyucular için güzel bir röportaj gerçekleştirdik. Bizi izlemeye devam edin. Merhaba OtomotivTV izleyicileri, röportajlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Koçaslanlar Holding'in icra kurulu üyesi ve Bursa Ağır Vasıta'nın genel müdürü, bu projenin de en tepesinde olan Ahmet Bey ile beraberiz. Ahmet Bey, harika bir şey olmuş, çok güzel.
Çok teşekkür ederim.
O zaman bu güzel başarı hikayesini sizden dinleyelim.
Eyvallah. 2006 yılında başladı bizim DAF yolculuğumuz ki kurulması da bana nasip oldu. O gün bugün artan heyecanla, artan potansiyelle devam ediyoruz. Şu anda bulunduğumuz tesisin de biz projesini 5 yıl önce aslında planladık. Fakat malum ülkemizde pandemi şartlarıyla ve ekonomik bazı durumlar dolayısıyla ortaya çıkan şartlar bizi bugüne getirdi. Her şeyden önce mevcut yerimiz Türkiye'de DAF için yapılan en büyük tesis.
Evet, ben dinledim sizi biraz evvel.
Burası 8000 metrekare bir alan ve 4000 metrekare kapalı alan. Aynı anda 40 araca hizmet veriyor. Bütün ekibimizde bütün amacımız Bursa büyürse Türkiye büyür gerçeğinden de hareketle ki bulunduğumuz lokasyon Güney Marmara'nın nakliye ve otomotivin kalbinin attığı bir yerdir. Çünkü gerek liman, gerek nakliye elleştirmesi, gerek liman hizmetleri ve gerekse TOGG'un da burada olması bizi de son derece önemli bir hale getirdi. Bütün amacımız katma değeri yüksek hizmet üretmek, müşterilerimizle ve tüm paydaşlarımızla mutlu bir birliktelik içerisinde olmak. Bu başarıyı artırarak devam edecek Bursa Ağır Vasıta. Bursa Ağır Vasıta 16 yaşını geçti ve Bursa'da ki Bursa sanayisi bildiğiniz üzere ülkemizin en büyük ilk 3 sanayisinden birisi olmasına rağmen ilk 10 yılında ilk 200'e, son rakamlarla da ilk 100'e girmiş olan bir şirket.
Evet. Maşallah, maşallah, çok güzel.
Bütün amacımız bu trendi sürdürülebilir halde sonsuz müşteri memnuniyeti ilkesiyle devam ettirmek.
Mükemmel. Peki Bursa Ağır Vasıta'yı biraz açabilir miyiz izleyicilerimize? Siz biraz geniş, daha detaylı alabilir miyiz? Çünkü bünyenizde başka çalışmalar da var, üretim de var diye duydum, doğru mu?
Eyvallah. Tabii. Tabii. Bursa Ağır Vasıta mevcut DAF ve Tırsan'ın yetkili bölge bayisi.
Hı hı.
Ama bunun yanı sıra mevcut imkanlarıyla marka ayrımı yapmaksızın tüm çekici ve kamyon segmentine satış sonrası hizmetler verebilecek bir potansiyele sahip. Bunu 4S olarak yapıyoruz biz. Yani sadece satış değil, satış sonrası hizmetler, yedek parça ve ikinci el operasyonlarıyla da Destekliyoruz.
Hı hı. Hizmetler mevcut.
Yine grubumuzun üretim yaptığı Pax marka damperimiz ile de oraya da çok yoğun bir şekilde desteğimiz söz konusu. Koçaslanlar grubu Türkiye için çok büyük bir değer.
Evet.
800 kişilik çalışanıyla, efendim yerleşik ve değişik illerdeki yatırımlarıyla buna devam ediyor.
Ciddi bir değer.
Bütün hedefimiz ve amacımız mevcut Bursa Ağır Vasıta'nın büyümesini, müşteri memnuniyetini sınırsız sağlamasını, çalışanlarıyla ve paydaşlarıyla mutlu olmasını sağlamak.
Çok teşekkür ederiz. Bu güzel organizasyona bizi de çağırdınız, bu güzel röportajı verdiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Eksik olmayın bu vesileyle bizi izleyen tüm nakliyeci ve otomotivci tüm dostlarımıza da hürmetler, saygılar.
Tekrar çok sağ olun, eksik olmayın.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, OtomotivTV izleyicileri ve Ağır Vasıta Dergisi okuyucuları, Ahmet Bey'le çok keyifli bir röportaj gerçekleştirdik ve tekrar tebrik ediyoruz böyle başarılı bir organizasyon ve böyle başarılı bir tesisi hayata geçirdikleri ve bunu da burada yaptığınız için Bursa'da bizim için çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Şeref verdiniz.
Sağ olun, eksik olmayın. Bizi izlemeye devam edin.